Öğrencinizim Ahmed Muhammed Hayr Muhammed Salih Hamid. Sudanlıyım, 3. sınıftayım. Bugün inşallah sizinle beraber akışkan mekaniği bir sorusunu çözeceğim. Bismillah başlayalım. Şimdi 7,5 santimetre çapında bir borumuz var. Burada B1 basıncımız, burada da 2,5 santimetre çapında diğer borumuz var. Bu borunun içerisinden su geliyor. Bu borunun içerisinden su gelmektedir. Diğer borunun içerisinden su çıkmaktadır. Bu sistemin altında bu manometre sistemidir. Bu manometre sisteminde civa var. Soru bizden ne istiyor? Haç yüksekliği şuradaki haç yüksekliği bulacağız. Başlayacağız. Önce birden 2'ye Bernoulli denklemi yazacağız. Birden 2'ye Bernoulli denklemi yazdığımızda B1 bölü rho G artı V1'in karesi bölü 2G artı Z1. Evet. Eşittir. Ne eşittir? Eşittir B2 bölü rho G artı V2'nin karesi bölü 2G artı Z2. Bu Bernoulli denklemi. Aynen. Burada B2 burada. Burada B2 atmosfer basıncı olduğu için B2 eşittir 0. B2 etkin.
B2 etkin eşittir 0. Pardon, kamera durumu biraz kötü olduğu için böyle şey gözükmedi. Önemli olan B2 etkin eşittir 0. B1 eşittir. Buradan B1'i çıktığımız zaman B1 eşittir rho G çarpı 1 bölü 2G çarpı V2'nin karesi eksi V1'in karesi artı Z2 eksi Z1. Tamam. Şunu sadeleşti. Yani O eşittir 0. Sıfıra eşit. Tamam. Böyle formülümüz oldu. Bundan sonra bu formülde kaç bilinmeyen var? Rho biliyoruz. G biliyor muyuz? Biliyoruz. G biliyoruz. V2 biliyor muyuz? Bilmiyoruz. V1'i biliyoruz. Z2 biliyoruz. Z1'i biliyoruz. V2'yi bulmak için bu formülü yazacağız. Toplam hacimsel debi. Toplam Q hacimsel demek ki Q demek, Q ne demek? Q hacimsel debi. Hacimsel debi girişte eşittir toplam hacimsel debi çıkışta. Tamam. Bildiğimiz gibi Q eşittir hız çarpı alan. Hacimsel debi eşittir hız çarpı alan, yani V1 çarpı A1 eşittir V2 çarpı A2. Aynen öyle. V2 çıktığımız zaman V2 eşittir V1 çarpı A1 bölü A2. Aynen öyle. V1 neydi? V1 eşittir burada. V1 eşittir 0.5. Tamam, 0.5 çarpı A1 neydi? A1 7.5. Bu dairenin alanı. Bu dairenin alanı buradaki alan 7.5 santimetre. Ama santimetreden metreye çevireceğiz. Yani 7,5 ne olacak? 0.075. A2 diğer dairenin alanı. Onun çapı 2,5 yani ama 2,5 santimetre. Santimetreden metreye çevireceğiz demiştik ya. Bölü 0.025. Aynen öyle. O zaman V2 eşittir 0.5 çarpı 0.075 bölü 0.025. Evet, 0.5 çarpı 0.075 bölü 0.025 eşittir. Yanlış yaptım. 0.5 çarpı 0.075 bölü 0.025 eşittir. Aynen öyle. Eşittir 4.5 metre bölü saniye. Bu V2. V2'yi bulduktan sonra B1'i bulacağız. B1 eşittir Rho G çarpı 1 bölü 2G çarpı V2'nin karesi eksi V1'in karesi parantez içerisinde 6 artı parantez içerisinde Z2 eksi Z1. Tamam. Bunlar ayıracağız. Yani B1 eşittir Rho G 1 bölü 2G V2'nin karesi eksi V1'in karesi artı Rho G çarpı Z2 eksi Z1. Aynen öyle. Tamam. Burada G'ler sadeleşti.
Ne oldu? B rho çarpı 1 bölü 2 çarpı V2'nin karesi eksi V1'in karesi, yani 4,5 kare eksi 0,5 kare. Bunun sonucu 23. Aynen. 23 buldum. Artı rho G çarpı Z2 eksi Z1. Tamam. B1 eşittir. Şimdi B1 eşittir rho 8 rho su 1000 bölü 2 çarpı 23 artı rho 1000 rho suydu ya. Evet. 1000 çarpı 9.81 G 9.81 Z2, buradaki Z2 eksi Z1, onun sonucu 3 buldum. Çarpı 3 eşittir. Bu 500 oldu. 500 çarpı 23 artı 1000 çarpı 9.81 çarpı 3. Bunun sonucu 500 çarpı 23. Bu parantez içerisinde hata yapmasın diye artı 1000 çarpı 9.81 çarpı 3. O da parantez içerisinde hata yapmayalım. Bunun sonucu eşittir 40.930. 40.930 Pascal. Aynen. Tamam. Diğer sayfaya gidelim.
Tamam. B1'i bulduk. B1 eşittir 40.930 Pascal. V2 bulduk. Onun sonucu da bulduk. V2 eşittir 4.5 metre bölü saniye. Artık H değerini inşallah bulacağız. Bu sistemimiz Rho civa çarpı G çarpı H eşittir Rho su çarpı G çarpı H artı B1. Rho civa orada vermişti. Rho civa 13.600 kilogram bölü metre küp. 13.600 çarpı G 9.81. H bizim yüksekliğimiz eşittir Rho su 1000 çarpı G 9.81 çarpı H, H'imiz burada verildi. 0.6 metre. Çarpı 0.6 artı B1, onun sonucu burada bulduk. 40.930. 40.930 Pascal. Tamam.
H çektiğimiz zaman H eşittir 1000 çarpı 9.81 çarpı 0.6 artı parantez içerisinde artı 40.930 bölü 13.600 çarpı 9.81. Tamam. Parantez içerisinde 1000 çarpı 9.81 çarpı 0.6 artı 40.930 bölü 13.600 çarpı 9.81 eşittir. H'imiz H yüksekliği eşittir 0.35. H eşittir 0.35 metre.